Moda B M W servisinden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün size bir e, su kaçağıyla, su kaçağı şikayetiyle gelen bir arabadan bahsedeceğim. Bu araç E seksen yedi bir on altı. Su kaçak şikayetiyle geldi servisimize. Yaptığımız incelemelerde herhangi bir yerinde bir su kaçağı göremedik. Borular, hortumlar, radyatör vesaire. Daha sonra silindir kapak contasının çürüdüğünü ve buradan su kaçırdığını tespit ettik. Şöyle ki bakın şurası, şuraları görebiliyor musunuz? Bunlar contanın çürüyüp oradan su, suyun kaçtığının izleri. Hatta şurada şöyle bir korozyon izleri de var şöyle. İşte şunlar. Conta çürümüş zaman içerisinde. Ondan sonra buradan su kaçırmaya başlamış. Şöyle. Özellikle şurayı şu şekilde bakarsanız daha iyi anlayacaksınız. Buradan böyle aşağı doğru su akıp gidiyor. Tabii bunda en büyük etken şöyle, bu arabanın antifriz kullanımını yanlış yapmışlar. B M W'de şimdiye kadar en azından bu modellerde bu modellerde pembe antifriz koyulmuyor. Pembe antifriz kullanmışlar. Bu da contanın çürümesini daha hızlandırmış diyebiliriz. Tam olarak sebep demesek de hızlandırmış diyebiliriz. Şimdi bu arabanın e, contasını değiştiriyoruz. Motor bloğunun yüzeyi önce bir kontrol edilecek. Eğrilik yoksa eğer motor bloğunun yüzeyi güzelce temizlenecek. Yeni bir conta koyulacak. Silindir kapağı da bu şekilde bir temizlenme yapıldı. Rektifiyede. Kaçak testi yapıldı. Çatlak testi yapıldı. Bunda bir şey olmadığı görüldü. Yüzey temizlendi. Ondan sonra şimdi motor bloğuna bakıp eğer orada da bir problem yoksa contayı değiştirip işi bitireceğiz. Yani bu her arabada böyle olur anlamına gelmiyor. Söylemek istediğim şu. Bazı arabalarda sac conta, çünkü bunlar şey değil, e, diğer contalardan değil. Sac conta olduğu için çürüme ihtimali de var.